Aa.
Özgür Özel'e saldırmışlar, onu gördün mü?
Hayır, görmedim.
Kafasına zınk diye vuruyorlar. Aynı senin yaptığın gibi.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar.
Ya aman oğlu senin.
A W P'lere bak. Diğerine A W P'sı var kanka single'da. Bir, iki, üç.
Anasını siktim kanka adamın.
Tam Kayran kafayı vurdu. Bıçakla koş, bıçakla koş. Koş. Yukarı çık. Bildin. Şimdi şuranın üstüne çık otur kanka. Oğlum maç altı bir zaten, şimdi City'ye geçeceğiz. Bazen de keyif. Bazen de keyif. Benim çikolata vardı, bir tane daha çikolata yiyeyim
Şuraya atlayabiliyor muyum lan? Of, Nightwish'e öldüm kanka, Nightwish. Single tarafıydı bu arada.
<laughs> Bombaya tek attım. Seni siktiğimin evladı yat aşağı. Ya Allah'ını s**.
Oy, Flea'ye bak, Flea'ye bak.
Welcome to Brixton.
Adamın eline bak. Suicide Solution. Şuna bak, adamın botlar yana yana geliyor. Heh.
Abi Only H S çalıştığım için tutturamadım, anlatabiliyor muyum?
He he.
Be, orospuyu tava bas da konuş.
Ananı var ya bıçaklarım.
Millet görsün, tava bas da.
Ananı bıçaklarım. Orospu çocuğu.
Basamıyor mu tava? Amın oğlu.
Al bastım. Orospu çocuğu görünüyor, orospu çocuğu.
Anasını s**.
<laughs> Ya amına kodumun çocuğu. Siktir git.
Single'da revolver çekiyor lavuk.
Vallahi.
Vallahi cıgır cıgır ettiriyor.
Faceit sandım kanka. <laughs>
Hala single'da.
Kanka double kapıdan sıktı orospu çocuğu ya.
Helal lan.
Bunlara bir kim olduklarımızı gösterelim mi ya?
Göster kanka. Ben skinsiz M dört A dördümü çektim. Bak ama Faceit. Of.
Faceit diff mi peki?
Salak.
Nerede kanka? Single'daki adam yüzünden öldü kanka, pencerede de bak.
Ananı sikeyim. Adam son saniye eğildi diye. Bu arada doksan üç vurmuşum.
Xantares pick yedin orada.
Git.
Kanka.
Git git. Sen bıçakladın diye öldüm zaten.
Kanka kapı var. Bıçak yedim.
Kanka ramp bayağı düşük can. T-ramp.
Hı? Kolay gelsin hoca.
Nice.
Kaydı boydum hoca. Hoca selamun aleyküm dedim.
Ne bakıyorsun öyle yarram?
Ay amca.
Ba bak bak.
Ooo! Ne sikim sağına koyayım.
Birlikte ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Solda diğeri.
Sen miydin lan bana Zantere S P kadar?
Aa.
Bu olabilir kanka.
<laughs> Salak.
Sen ölmüşsün amına, ben yaşıyorum sandım. Adama bıçak atmayı diyordum ya. Window Rush.
Kanka bu arada Faceit mi bu?
Değil. Yapma.
Kanka. Faceit mi bu?
Değil, yapma.
Hani info bekliyorum kanka.
Benden info alamayacaksın.
Aa, biri redde double ağzında, diğeri solda. Şunun solunda.
E, kaskım da vardı. Şimdi hatırladım.
Kaskımı geri verir misin? Double'ı patlatma, ben patlatayım.
Bombam yok.
Ben Ya ananı sikerim. altmış bir ne kanka, sen kaç vurdun bu soldaki orospu çocuğuna?
otuz dokuz. Ha yo.
Ha dur, diğeri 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 diğerine altmış yedi vurdum.
Yok yok, yirmi yedi yirmi yedi yirmi yedi.
altmış yedi vurdum. Ben bunlara aleti hissettireceğim, kral bende kal. <clears throat> Single gidiyorum, pencere gitti, info al.
Alet nasıl hissettiriyor? Alet güzel hissettiriyor kral.
Ananızı sikerim kanka.
Solda oto ile oynuyor.
Yok yok. Arkamdan geliyor bu arada. Al.
Kapı mapı açıyor oğlum. Ne yapıyor bu deli?
Elindeki silahla böyle oynamak zorunda kanka.
Deli o ya.
Baksana.
Siktir git single'a, benden flash'ın patladığı anda kapıyı aç. O flash da at yere, ben alayım. Tamam. Git abi. Flash'ın patlama sesini duyduğun anda camı aç kanka. Şey kapını aç, ne sikimse işte.
Çöp annesem anlamı.
Tamam, diğeri solda.
Ya illa bu otistik silahını mı kullanmak zorundayım kanka? Nefret ediyorum bundan.
Yok kanka, o sıra başka S S G ile tek atma şansın yok o piçlere. Gel değişelim. At bana, ben oynayayım. Ne alaka amına koyayım, bu ne gecikmeli bir A W P vuruşu ya.
Redbox.
Çıkma ya, çıkma. Orospu çocuklar çıkacak. Ananı sikerim ama senin ya. Öyle bir vuruş yok amına koyayım. Siktir ya. A W P vardı. Şimdi siktir et ya. <clears throat> Avgun bacı ne avgu abi ya.
Dürbün lazım bu orospu çocuklarına.
Roof öldü. Helal lan.
Amına kodumun çocuğu. Oğlum yirmi üç T P ne? Ananı.
Ah, Nova iki oldum. Nova iki oldum.
Senin niye nasıl o kadar hızlı attı?
Nova iki oldum. Nova iki oldum. Ananın amıyla oynuyordum çünkü.